İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz Alper Altun YouTube kanalına. on sekiz Nisan Pazartesi akşamında tam yirmi otuzda tekrar birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi hafta içi yayınlarımız, canlı yayınlarımız devam ediyor. Bugün yine gündemi anlatmak üzere karşınızdayım ee, ve gündemde neler var neler yok hep birlikte bakacağız. Kendimizce yorumlayacağız. Sizlerin yorumlarınızı da bekliyorum her zaman olduğu gibi arkadaşlar, düşüncelerinizi veya sorularınızı gündemle ilgili. Şimdi ilk olarak e, biliyorsunuz Ömer Çelik'in akşam saatlerinde, yani eğer haberlere şöyle bir göz attıysanız duymuşsunuzdur ya da uygulamalarınız varsa telefonunuza bildirim olarak düşmüştür ya da haberleri tamamen benden almayı artık e, düşünüyorsanız da ilk kez burada duymuş olacaksınız. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in akşam saatlerinde açıklamaları oldu. E, Mescid-i Aksa kırmızı çizgimizdir dedi. E, elli birinci madde detayından bahsetti Ömer Çalı Çelik. E, elli birinci madde detayı Pençe Kilit operasyonuyla ilgili dün gece başladı biliyorsunuz. Şu ana kadar şu ana kadar yine pek çok terörist bu operasyonda etkisiz hale getirildi. Ömer Çelik AK Parti M Y K toplantısı sonrası yaptığı bu açıklamalarda Irak'ın kuzeyinde gerçekleşmeye başladı bu terör örgütü P K K'ya yönelik başlatılan Pençe Kilit Harekatı e, ve bununla ilgili operasyonu Birleşmiş Milletler'in elli birinci maddesine dayanarak yapıyoruz dedi. E, ve Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nun Suriye açıklamalarına ilişkinde şunları söyledi. Elinde kan olanı hedef almıyorsun, oraya kan dökülmemesi için uğraşan Türkiye Cumhurbaşkanımızı hedef alıyorsun. Gerçekten çok üzücü şeklinde Temel Karamollaoğlu'na da bir cevabı olmuş oldu Ömer Çelik'in bu akşam yaptığı açıklamalarda. Bir de e, yine Trakya'dan biliyorsunuz dün ben haber bülteninde de T G R T Haber'de böyle buna benzer bir haber Kocaeli'den vermiştim. Dereye e, atıkları boşaltan bir besici firması üç yüz altmış bin lira civarında bir para cezasına çarptırılmış ama yine İhlas Haber Ajansı muhabirleri de onlarla, o bölgede yaşayanlarla röportajlar yapmış. Diyorlar ki bu kaçıncı ceza? Hiçbir şey fark etmiyor. Cezalar demek ki caydırıcı değil. İşte bu haberlerin hemen ertesinde bugün buna benzer bir olay daha yaşandı. E, dereye atık için rekor bir ceza verildi bu kez ve sadece para cezasıyla da kalmadı. İşletme süresiz kapatıldı, faaliyetlerinden men edildi.
bir milyon yedi yüz doksan dokuz bin liralık bir ceza uygulandı. Tekirdağ'da Marmara Ereğlisi ilçesinde Kamara Deresi'ni atıklarıyla kırmızıya boyayan geri dönüşüm tesisi süresiz faaliyetlerinde de süresiz faaliyetten de men edildi. E, kasıtlı olarak arıtılmadan dereye su verildiği için firmaya kanundaki en üst sınırdan bir milyon yedi yüz doksan dokuz bin lirada para cezası uygulanmış. Bu tip haberler son zamanlarda sıklaştı, fazlalaştı. İşte dediğim gibi dün de böyle bir haber vermiştik. üç yüz altmış bin lira ceza uygulanmış. Bu kez bir milyon sekiz yüz bin lira. İşin en güzel tarafı da işte bu e, tabiat katliamı, o derede yaşayan canlıları tam anlamıyla bir katliam yapan firmaları bu şekilde affedilmeyecek şekilde ve caydırıcı olarak cezalandırılması gerçekten içime, benim kendi adıma biraz su serpti. E, günün en güzel haberlerinden birisi buydu. Tabii ki o katliam gerçekten çok acıtıcı. Dereye atıklarla, kimyasal atıklarla doldurmak e, büyük bir vicdansızlık. Bu cezalar da yetmez. Bunların bir de tabii öte tarafı var. E, bu cezalarla kalmayacaklardır diye düşünüyorum. Tamamen e, odaklı olan faaliyetler, bunlar açık bir şekilde insanları, canlıları umursamamak ve sonrasında işte bu şekilde e, faaliyetlerin cezası da neyse ki gelmeye başladı son zamanlarda, belki de tepkiler sonrasında. Bugün, daha doğrusu e, bu hafta çarşamba günü önemli bir toplantı var. Sağlık Bakanlığı'nın Bilim Kurulu toplantısı. Bakan Fahrettin Koca diyor ki belki de şu ana kadar yapılanların en önemlilerinden birisi olacak diyor. O yüzden maskeye veda mı ediyoruz, maskeye elveda mı diyoruz soruları çoğaldı. E, tarih yaklaşırken çarşamba günkü toplantı çok çok büyük ihtimalle zaten vakalar dün, bugünküleri görmedim ama dün on yedi vefat vardı. E, yine vaka sayıları da gerçekten çok hızlı bir şekilde düşmeye devam ediyor. beş binin de altındaydı yanlış hatırlamıyorsam dün vaka sayısı. Daha şurada bir iki ay önce yüz otuz binlerdeyken çok hızlı bir düşüş var. Ve maskeden de kurtulacağız gibi gözüküyor. Kapalı mekanlarda maske zorunluluğu da ortadan kalkacak. Yakın bir zamanda bir ay kadar önce başka o mecburiyetlerden kurtulmuştuk. Mesela e, H E S uygulamasını A V M gibi çeşitli e, kapalı alanlara girerken göstermek zorunda değildik ya da P C R testi zorunluluğu farklı noktalarda, bunlardan kurtulmuştuk. Şimdi de maskeden kurtulacağız gibi gözüküyor. Çok şükür diyelim. E, çarşamba günü bunun üzerine belki biraz konuşuruz eğer konuğumuz olmazsa. Bunun dışında neler var bugünden arkadaşlar? Çelik'in Mescid-i Aksa'nın statüsü e, dokunulmazımızdır, kırmızı çizgimizdir açıklaması az önce pek değinemedim ama biliyorsunuz Ramazan ayında da İsrail işgal güçleri, İsrail polisi, oradaki fanatik Yahudiler Ramazan ayında baskın gerçekleştirdiler e, Mescid-i Aksa'ya. Daha önce benim de e, gitme fırsatım olmuştu Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, hem Doğu Kudüs'ü hem Batı Kudüs'ü, İsrail'i gezme fırsatım olmuştu. İnanılmaz farklar var. Mesela Doğu Kudüs'ün e, temizliği veya diğer işte faaliyetler de, belediye faaliyetleri de e, İsrail yönetiminin elinin altında ama bilinçli olarak çöpler düzenli toplanmıyor, yerler pis bırakılıyor. Şöyle birkaç adım öteye attığınızda o kadar yakın ki yani e, yürüyerek bir ülkeden bir ülkeye geçiyormuşsunuz gibi oluyor. Kudüs'te özellikle. E, orada e, İsrail tarafına geçtiğinizde sanki Avrupa'nın öyle en lüks, en güzel, en şatafatlı şehirlerinden birisini geziyorsunuz. İnanılmaz farklar var. Ve her Ramazan, o zaman da ben gittiğimde Ramazan ayıydı. Her Ramazan olduğu gibi istisnasız böyle kışkırtıcı faaliyetler, ondan sonra saldırılar, işte e, Mescid-i Aksa'nın çeşitli kapıları var. O kapılarda onlarca İsrail askeri kontrollerden geçiriyorlar. E, tabii çok sayıda insan da kendi mekanına, kendi kutsal mekanına girerken Müslümanlar çok da rahatsız oluyorlar ama e, şimdi de direkt mescidin içine, çok büyük bir avludan oluşuyor Mescid-i Aksa. O avluya da, o boş alana da Mescid-i Aksa deniliyor ama içindeki Kubbetüs Sahra gibi birkaç mescit de var. Namaz kılınan kapalı mekanlar da var. E, ibadethaneler de var. E, ve buralarda Ramazan ayında çok büyük bir yoğunluk yaşanırken dediğim gibi böyle kışkırtıcı e, maalesef adımlar da atabiliyor İsrail işgal güçleri. Ve şimdi de son gösterilerde yine yüz elliden fazla yaralanan olmuştu. Onun da haberini dün vermiştim ben. E, bu kez Ömer Çelik bununla ilgili de bir açıklama yapmış. Ukrayna-Rusya savaşında elli dördüncü gün geri kaldı arkadaşlar. Artık iki ay bitmek üzere. Zelenski'den bir takım adımlar var. Avrupa Birliği üyeliği aday statüsüyle ilgili olarak e, aday statüsünü sağlayacak anketi teslim etmiş Zelenski. Ülkesinin Avrupa Birliği üyeliğini aday statüsünü elde etmesi için doldurulan anketi Avrupa Birliği'nin Ukrayna'daki delegasyon başkanı Matti Maskiyas'a teslim etti. Bakalım Avrupa Birliği üye olarak kabul edecek mi? Çok hızlı bir şekilde e, Ukrayna'yı. NATO üyeliği e, Rusya'nın baskıları sonucunda biraz askıya alınmış gibi gözüküyor ama Avrupa Birliği üyesi olabilir bu gidişle her an e, Ukrayna. Moskva isimli Karadeniz'deki gemilerinin amiral olanı, amiral gemisi e, batırılmıştı. İki Neptün füzesiyle biliyorsunuz, duymuşsunuzdur belki. Rusya'nın çok büyük bir e, imaj kaybı, prestij kaybı bu. En büyük savaş gemilerinden birisini iki füzeyle kaybetmek, Ukrayna tarafından batırılması, işte bir takım savunmalar, açıklamalar, gemide yangın çıktı, geminin içinde patlama oldu, o yüzden battı. İlk başlarda hatta fırtına, kötü hava koşulları nedeniyle battı gibi açıklamalarla o çizilen karizmayı kurtarmaya çalışmıştı Rusya yönetimi ama durumun öyle olmadığı bugün görüntülerle de ortaya çıktı. Çok net bir şekilde o görüntülere bakıldığında e, Ukrayna tarafından batırıldığı ortaya çıkmış oluyor. Bunun karşılığında da işte e, Yine büyük kentlerde bombardımanlar daha da ağırlaştı, yoğunlaştı. Rusya tarafından gerçekleştirilen saldırılarda büyük bir artış var. Bunun intikamını almaya çalışıyor Putin. Yine e, Rusya ile ilgili haberlerden bir diğeri de Sergey Şoygu ile ilgili. E, Rusya Savunma Bakanı uzun bir zamandır kendisinden e, bir haber alınamıyor. Ne oldu acaba, bu e, Şoygu nerede sorusu sorulmaya devam ediliyor. Bu operasyonlar Rusya'nın kendi adıyla ya da e, Ukrayna'nın işgali noktasında Putin e, gerçekten çok rahatsız. iki üç gün içerisinde, yetmiş iki saat içerisinde Kiev'i ele geçirmeyi, işgal etmeyi de planlıyordu şeklindeki planları daha sonra ortaya çıkmıştı. Ama durum hiç de düşünüldüğü gibi olmadı. Direniş devam ediyor. E, geri çekilmek zorunda kaldı Kiev'in etrafından ve e, bunun faturası da e, Savunma Bakanı Şoygu'ya patlamış gibi gözüküyor. Her ne kadar Putin'in en has, en yakın adamlarından biri de olmuş olsa kimi iddialara göre işte e, kendi istihbaratçıları tarafından zehirlendiğine dair iddialar, şüpheler ortaya çıkıyor. E, çünkü uzun bir zamandır ortalıkta yok. İşte Ural Dağları'nın orada bir nükleer e, sığınma tesisinde oradan ordusunu yönettiği şeklinde, e, Milli Savunma Bakanlığı görevini yürüttüğü şeklinde iddialar devam ediyor. Son olarak da şimdi kızından bir açıklama şüpheleri iyice arttırdı. Kızının bir paylaşımı olay olmuş Şoygu ile ilgili. Ee, babasının işte ne kadar önemli görevlerde bulunduğu, sanki babası hayatını kaybetmiş de onun arkasından konuşuyormuş gibi, onu babasını anlatıyormuş gibi bir paylaşım. Çok da böyle anlaşılamıyor. Ama ben de o paylaşımı sizlerle hemen e, sizlere hemen aktarmak istiyorum. E, merakı e, Şoygu ile ilgili, Şoygu'ya ne oldu sorusunu daha da derinleştirdi. Merakı daha da arttırdı kızının bu paylaşımı. Bakın kızı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda neler söylemiş? Telegram kanalı aracılığıyla yapmış bu paylaşımı kızı. Gururum, yol gösteren e, yıldızım, babacığım, kızın olmaktan gurur duyuyorum demiş. Devamını da getirmiş. E, otuz bir yıldır hükümette, tam bir yıl önce onun hizmetini anlatan bir film çekmiştik. O filme bile sığmayan öyle ilginç hikayelerle dolu bir ömrü oldu ki diyerekten paylaşımını bitirmiş. Acaba e, babası hayatını mı kaybetti, bunu mu ima etmeye çalışıyor şeklinde soru işaretleri arttı bu paylaşımdan sonra. Sergey Şoygu'ya ne oldu? Dünya şu anda Ukrayna-Rusya savaşı özelinde, e, Rusya cephesinde özellikle bunu konuşmaya devam ediyor.
Fatura sanki Şoygu'ya kesilmiş gibi gözüküyor. Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın başarısızlığı. Özellikle de geminin batırılmasından sonra Putin, e, Putin'in canı iyice sıkılmış gibi gözüküyor. Bir de biliyorsunuz Ukrayna'da, hep biliyorsunuz diyorum ama tabii bilmeyenleriniz de mutlaka vardır. Biz gündemi devamlı takip ettiğimiz için bizim bildiğimiz e, konular, daha önceki günlerde de çünkü bazı e, haberlerin devamını da merak ediyoruz, takip ediyoruz. E, Putin, bir e, muhalefet lideri, Ukrayna'da muhalefet partisinin lideri yakalanmıştı. Ukrayna e, askeri kamuflajının içerisinde bulunmuştu günler sonra, işte elli gün kadar sonra tutuklandı kendisi. Ve bu kişinin e, Putin'e de çok yakın bir isim olduğu da zaten ortaya çıkmıştı. Rusya yanlısı bir e, politika yürütüyordu Ukrayna'da savaş öncesinde de. E, bahsettiğimiz isim e, Yaşam için Muhalefet Platformu'nun lideri, ana muhalefet partisi lideri aynı zamanda Viktor Medvedchuk. Medvedchuk şimdi bir öneride bulunuyor. Diyor ki beni Mariupol'daki sivillerle takas edin. Rusya'yla. Beni Rusya'ya verin. Rusya da size Mariupol'daki sivilleri e, iade etsin. Böyle bir esir takası olunsun e, demiş Medvedchuk. Bu arada Medvedchuk'un e, Putin'in kızının vaftiz babası olduğu da iddia ediliyormuş. Böyle bir bilgi de var kendisiyle ilgili. Devam edelim arkadaşlar. Gelişmeleri aktarmaya. Şöyle bir kontrolden geçireyim. Evet, selamun aleyküm Alper abi demiş. İyi yayınlar demiş Alper abi. E, braket ters bakıyor demiş. <laughs> Eyvallah. Detayları hiç kaçırmıyoruz. Fahrettin e, Koca'ya güvenim eksilerde. E, onun dışında Genimed iki bin merhaba demiş. E, evet, teşekkürler arkadaşlar yorumlar için. Fahrettin Koca zaten e, diyor ki beni bundan sonra çok daha az göreceksiniz diyor. Arkadaşlar canlı e, yayını paylaşalım diye de eklemiş. We never save anyone's life isimli e, izleyicimiz. Çok teşekkür ederim destekler için, yorumlar için, izlediğiniz için arkadaşlar. Benden de sizlere selamlar, merhabalar. Merhabalar bu arada yanlış bir ifade. Ben de hemen kendimi de düzelteyim. Bu anlamda size de bir hatırlatmada bulunayım. Merhaba. Benden de size merhaba. Evet, gelelim e, diğer gündem başlıklarına bakmaya. Ukrayna-Rusya ile ilgili anlatacaklarımız da bunlar da arkadaşlar. Dereye o atığa cezadan bahsettik.
Müsilaj sorunu var biliyorsunuz. Çok yoğun bir şekilde konuştuk. Acaba e, Karadeniz'den, Marmara'dan sonra Ege ve Akdeniz'i de kaplar mı? Korkusu yaşandı. Hatta bazı bölgelerde gözüktü geçen sene biliyorsunuz. Ve neyse ki üstesinden gelindi, ortadan kaldırıldı ama tekrar nükseder mi telaşı da var. Bununla ilgili müsilajla e, için düzenlenen bir meclis raporu da var. Meclis raporunda bu müsilajın yakıta dönüştürülüp dönüştürülemeyeceğiyle ilgili bir e, soruya cevap da yer almış. Ve Müsilaj Komisyonu raporunu Meclis Başkanlığı'na sunduktan sonra raporda medyada yer alan haberlerin aksine müsilajın gübre, yakıt veya biyogaz dönüşümünün mümkün olmadığı da ifade edilmiş. E, bu tarz haberler çıkmıştı. Bunun doğru olmadığı ve e, yakıt olarak kullanılamayacağı da bu raporda belirtilmiş. Artık neye yakıt, neyi yakıta dönüştürsek diye düşünmeye başladık. O kadar pahalı hale geldi ki Brent petrol hala çok yüksek. E, motorin yine yirmilerin üstünde ve yeni bir zam gelir mi endişesi de yaşıyor vatandaşlar. Müsilajdan da yakıt olmadığını öğrenmiş olduk. E, heyelanları konuşuyoruz. Gün birkaç gündür bültenlerde biz de haberlerini veriyoruz, görüntülerini paylaşıyoruz.
Hey.
Özellikle de e, Karadeniz bölgesinde çok yaşanıyor. Ve bunlardan bir tanesi de Trabzon'da, Sürmene ilçesinde yaşandı. Neyse ki can kaybı yok, yaralanan yok ama yani özellikle bir aile tüm uyarılara rağmen son anda evlerini terk etmiş. E, Oylum Mahallesi'nde boş haldeki üç evle kullanım dışı okul toprak yığını altında kalmış arkadaşlar Trabzon Sürmene'de. AFAD'dan da bu konuyla ilgili bir açıklama yapıldı ve biriken suyun e, dere yatağında taşkın ve sel riski oluşturması sebebiyle riskli bölgede bulunan on dokuz ev boşaltılmış, iki okul tahliye edilmiştir denildi AFAD'ın açıklamasında. Yine heyelandan son anda kurtuldukları ortaya çıkan Akyasan ailesinden Rafet Akyasan da korku dolu anları anlatırken burada kıyamet kopuyor, burada kıyamet kopuyor sandık, canımızı zor kurtardık, her şeyimiz gitti demiş. Allah yardımcıları olsun. Sanki bu yaz işte bu küresel iklim değişikliğinin yansımalarını geçen yaz olduğu gibi Türkiye'de daha erkenden şimdiden başlamış oldu. İşte Bolu Dağı eteklerinde heyelan sonucu iki gün Bolu Tüneli kapatıldı trafiğe biliyorsunuz. Her iki istikamet hem Ankara İstanbul yönüne doğru. E şimdi böyle Karadeniz'de üst üste heyelanlar olmaya devam ediyor. Biraz da uzun süre kar, yoğun kar birikintilerinin erimeye başlaması, yine Nisan ayında sağanak, e, yoğun sağanağın olması nedeniyle sağanak yağışlarla birlikte heyelanlar meydana geliyor. Toprağın da yumuşaması tüm bunlardan kaynaklı olarak e, inşallah bu yaz bu anlamda afetleri görmeyiz. Yangın ve heyelanlar, seller geçen sene o anlamda Türkiye büyük sıkıntılar çekti. Bakalım bu sene nasıl olacak? O aile e, büyük bir kabus yaşamış bu Trabzon'daki Heyelanla birlikte. Dünyada konuşulan konulardan bir tanesi ise sizin gibi sosyal medyayı takip edenler açısından önemli. Benim için de öyle tabii ki. Twitter'la ilgili haberler üst üste gelmeye devam ediyor. Dünyanın en zengin insanı iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle iki yüz yetmiş yedi milyar dolar kişisel servete, şahsi servete sahip olan Elon Musk, Tesla'nın, SpaceX'in, daha birçok firmanın da sahibi kendisi aynı zamanda. Twitter'ın önce bir yüzde ona yakınlık bir orandaki hissesini satın aldı. Şimdi tamamını almak istiyor. kırk üç milyar dolar teklif ediyor. Kabul edilirse tek başına Twitter'ın sahibi olacak ve Twitter'da bir takım değişimlere gebe. Hatta, e, bununla ilgili bir takım görüntüler de henüz satış işlemi gerçekleşmedi. Hisseyi devraldı ama tamamını henüz satın almadı. Mesela Twitter'da şu anda ne gibi bir değişiklik söz konusu? Uzun bir zamandır da konuşuluyor bu ama nedense Twitter yönetimi bunu ağırdan alıyorlardı. E, atılan tweetlerde bir takım yanlışlıklar varsa düzeltme. Yani Instagram'da mesela bir paylaşım yaptığınızda o postun altındaki yazıları, e, gönderideki yazıları sonrasında düzeltip değiştirebiliyorduk, güncelleyebiliyorduk. Twitter'da da e, bu yapılabilir mi, yapılamaz mı? Uzun zamandır konuşulan bir şeydi. Yapılabileceğine dair görüntüler. İşte tweet'in üstüne tıklıyorsunuz. Sağda bir e, üç dört satırdan oluşan, üç dört ayrı başlıktan oluşan o görüntüye baktım ben. Bir menü çıkıyor. Menülerden, menüdeki seçeneklerden bir tanesi de Edit Tweet. Yani tweet'i düzenle seçeneğine bastığınızda tweet'i tekrar güncelleyip e, silinmeden kaldığı yerde e, retweetler, beğeniler hiç etkilenmeden e, bu şekilde yayında kalmaya devam edecek. Ama ne zaman e, bu faaliyete geçecek? Beta sürümünde sanırım şu anda deneme aşamasında başlatılmış ama herkesin kullanabileceği noktaya ne zaman gelir? Herhalde birkaç ayı bulur gibi gözüküyor. Elon Musk da bununla birlikte e, konuşulmaya devam ediyor. Twitter'ı satın alırsa ne olur? E, Twitter için iyi mi olur? Twitter kullanıcıları için iyi mi olur, kötü mü olur? Genel kanı pek de iyi olmayacağı yönünde. Çünkü Mark Zuckerberg örneğini veriyorlar. Facebook'un, Meta'nın, işte WhatsApp'ın, Instagram'ın sahibi, özellikle Facebook'la ilgili e, bir takım e, olumsuz haberler, uygulamalara imza atmış bir isim Mark Zuckerberg. E, aynı şeyin Twitter içinde olabileceğini, tek bir kişiye bağlı olmasının ki Mark Zuckerberg'le kıyaslandığında Elon Musk, Facebook'un sahibinin kendi yönetim kuruluna hesap vermek zorunda kaldığı, onların çıkarlarını da düşünmek zorunda olduğu, bu yüzden de o kadar da rahat olmamasına rağmen bu tip Facebook'la ilgili kötü haberler, uygulamalar ortaya çıktı. Ama Twitter'da tek bir kişinin iki dudağının ağzından çıkacak bundan sonra her şey. Kimseye hesap verme durumu yok. Bu yüzden de Twitter tepe taklak gidebilir diyebilenler de var. Böyle yorumlarda bulunanlar da var. Eğer satın alırsa satışın gerçekleşmesinin tam bir dijital felakete yol açacağını söyleyen uzmanlar var. Ve çoğu da bu konuda hemfikir.
Birkaç örnek verecek olursak mesela neler söylüyorlar? Burada amaç para kazanmak değil, İçgüdülerim bana, uzmanlardan birisi söylüyor, e, sosyal medya dünya çapında tanınmış isimlerden birisi. İçgüdülerim bana azami güven duyulan ve geniş kitleleri kapsayan bir kamusal platformun medeniyetin geleceği için fazlasıyla önemli olduğunu söylüyor. Bu arada iki yüz iki milyon civarında Nisan ayı itibarıyla e, aktif kullanıcısı var dünya çapında. iki yüz iki milyon aktif, devamlı günlük tweet atan insan sayısı. Türkiye'de günlük on altı milyon tweetle şu anda yedinci sıradaymış arkadaşlar. Dünya çapında en çok Twitter'da aktif e, üyesi bulunan yedinci ülke. Platformun moderasyon kurallarının ve bazı kullanıcıları engelleme kararlarının sansüre vardığını belirtmiş Musk. Musk'ın açıklaması bu. Biraz daha özgürlükçü takılacağını söylüyor. Birilerini rahatsız etse de yasa dışı bir şey söylenmediği müddetçe o tweet'in yayında kalması gerektiğini belirtmiş ve eğer gri alandaysa bırakın o tweet varlığını sürdürsün ifadesini kullanıyor. Yani Twitter'ın politikalarıyla ilgili şimdiden neticede hissedarı da aynı zamanda açıklamalar yapmaya başlıyor. Ama mesela Harvard İşletme Okulu'ndan emekli profesör e, Shoshana Zuboff diyor ki bu bir felaket. Sorun sadece Elon Musk'tan ibaret değil ama Musk'ın Twitter'ı almak istemesiyle meseleye doping verilmiş gibi oldu ifadelerini kullandı. The Age of Surveillance Capitalism, İzleme Kapitalizmi Çağı isimli kitabın yazarı olan e, aynı kişi Zuboff, insan davranışları hakkındaki verilerin toplanmasından elde edilen kazancın bu yeni ve şu ana kadar kontrol altına alınmamış dönemin can damarı olduğunu söylüyor. Çeşitli eleştiriler var. Farklı, çok daha derin e, noktalardan bakıyorlar uzmanlar bu konuya. Mesela kontrolü ve dengeyi sağlayan hiçbir iç ya da dış güç olmayacak. Az önce değindiğim konu. Kontrolü ve dengeyi sağlayan hiçbir iç ya da dış güç olmayacak. Tıpkı Zuckerberg gibi Musk da insanlar hakkında çok büyük bir veri havuzuna ve bunu onları manipüle etmek için kullanma becerisine sahip olacak. Manipülasyon konusunda zaten çok eleştiriliyor. Musk özellikle kripto paralarla ilgili attığı tweetler üzerinden pek çok kişiyi yanılttığı, zarara soktuğu, onları manipüle ettiği noktasında eleştiriler olmuştu. Devam edelim eleştiriye. Ee, bir önceki cümleyi tekrar ederek özellikle Musk da insanlar hakkında çok büyük bir veri havuzuna ve bunu onları manipüle etmek için kullanma becerisine sahip olacak. Bu durum daha önce var olmuş hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Bu sayede Musk hem birey davranışının bütünlüğüne hem de kolektif davranışın bütünlüğüne müdahale edebilir.
Zuckerberg geçtiğimiz yıllarda Amerikalı senatörlerin zor soruları karşısında da ter dökmüştü diye hatırlatılıyor. Bakalım, herhalde bu gidişle dünyanın en zengin adamı isterse, parayı da basarsa Twitter'ın sahibi olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Twitter politikalarında bakalım bundan sonra Musk sahibi olduktan sonra neler değişecek onu da göreceğiz. Gelelim videomuzun başlığına. Benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesi e, arkadaşlar, dünyanın en dayanıklı canlısı. Evet, dünyanın en dayanıklı canlısı uzay çalışmalarında özellikle kullanılıyor. Uzayda bile yıllarca hayatta kalabiliyor. Susuz, oksijensiz. Gerçekten e, çok dikkat çekici. İsmi tardigrad. Duymuşsunuzdur belki. E, su ayıları olarak da tabir ediliyor Türkçe'de ama e, mikroskobik canlılar bunlar. sıfır virgül bir ile bir milimetre arasında ölçüleri, boyutları değişiyor. Polonyalı bilim insanları da uzayda yaşayabilen, yıllarca susuz ve oksijensiz kalsa dahi kaldığı yerden hayatına devam eden tardigratlar yani su ayıları hakkında şaşırtıcı bir keşif yapmışlar. Dediğim gibi bunlar e, mesela buzullarda donsalar bile daha sonra tekrar hayata dönebiliyorlar. Kendileri de donmuş oluyor ama e, hayatlarını kaybetmiyorlar. Oksijensiz, susuz yaşayabiliyorlar. Fakat bilim adamlarının keşfi bunların zayıf noktaları. E, bunları ne öldürür diye çok uğraşılmış ve sonunda bulunmuş. Dünyanın en dayanıklı canlıları olarak bilinen bu mikroskobik hayvanların zayıf noktası açıklanmış ve o zayıf nokta salyangoz mukusuymuş. Salyangoz mukusuna maruz kaldıklarında boğularak hayatlarını kaybediyorlarmış. Polonyalı bilim insanları yaptıkları araştırmalarda bunu bulmuşlar. Artık neler denedilerse şimdiye kadar salyangoz mukusunda e, bu canlıların, dünyanın en dayanıklı canlılarının hayatlarını kaybettiğini ortaya çıkarmışlar. İlginç. E, ismini ezberlemek zor. Bakın ben hala ezberleyemedim. Tardigrad. Tardigrad ismindeki canlılar. Tabii dediğim gibi mikroskobik bunlar. Ve arkadaşlar yavaş yavaş şöyle bir tekrar yorumlara bakacak olursak arkadaşlar full, evet, pek çok kişi ha, Alper Hulusi İltekin, kolay gelsin, iyi akşamlar demiş Alper Bey demiş Hulusi İltekin. Ömer Faruk M D, vay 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 vay. Şimdi Ömer Faruk M D, Alper isimli bir izleyicimiz, Asude, Ülviye Bilen, Ömer Mete, İbrahim Hanif, ondan sonra Physician Surgeon, Ali, Elif, E, hepsi demiş ki We never save anyone's life, life is fatal disease'dan geliyorum. Bu kullanıcımızın e, destekleriyle gelmişler. Onların onun e, çağrısıyla, davetiyle kanalımıza gelmişler. Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Abone olmayı da unutmayın o zaman. E, hatta Hamit isimli bir izleyicimiz de demiş ki yorumlar niye İngilizce? Kullanıcımızın ismi İngilizce olduğu için e, o da yorum olarak algılanmış. Peki çok çok teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz ama biraz videonun sonuna geldik diyelim. E, aşağı yukarı yarım saati buldu. Yorum, e, gündemi yorumlamanın dışında konuklarımız da oluyor. Bu haftada her cuma sabit Oytuner, Oytun Erbaş konuğumuz. Onun dışında da konuklarımız netleş, netleştikçe e, hakkında topluluk kısmından size duyurmaya devam edeceğim. Hikaye kısmından paylaşımlar yapmayı sürdüreceğim. E, yarın da bir konuğumuz da olabilir. Gündemi anlatmaya da devam edebilirim arkadaşlar. Abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yanındaki zil bildirimini açarsanız her akşam yirmi otuzda başlayan bu canlı yayınlarımı da kaçırmazsınız. Ee, tabii videoları beğenmeniz de ve paylaşmanız da işte kullanıcımızın yaptığı gibi bizim için çok önemli. Çok daha hızlı bir şekilde büyüyeceğimize inanıyoruz. Çok teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın akşam aynı zamanda e, tam sıfır sıfırda. Evet, yarın akşam tam. Evet, ismimi değiştiriyorum abi, tamam demiş. Evet, yeni ismini merakla bekliyoruz ama o zaman e, bize de bildir. Ben bu kullanıcıydım diye. Gerçi fotoğrafından da tanıyacağız. Çok teşekkür ediyorum sana da özellikle arkadaşım. Ee, yarın akşam on ikide her akşam olduğu gibi e, T G R T Haber ekranlarında canlı yayındayım. Ama pazartesileri spor programı olduğu için bülten saatimde yayınım yok. Bugünlük bu kadar. Yarın yirmi otuzda yine YouTube kanalımda görüşmek üzere. İyi akşamlar.